İstanbul üzerinde harika bir uçuş yapmak ister misiniz? Birileri yapmış, birileri bunu videoya çekmiş, birileri bütün bunları yaparken de sivil havacılıkla, havacılık kuralları ile ilgili bütün bildiğiniz kanunları, kuralları ve güvenlik olayını alt üst etmiş. Bugün bunu konuşacağız sizlerle.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Sivil havacılıkla ilgili, Türkiye'deki havacılıkla ilgili gerçeklerin, doğruların ve yanlışlıkların konuşulduğu kanala hoş geldiniz. Her şeyden evvel şunu söylemekte yarar var. Ben kendimi her şeyi bilen, en iyi uçağı ben uçurdum, benden daha iyi bir pilot var veya yok diye bir iddiada bulunan bir insan değilim. Ancak özellikle Türkiye'deki sivil havacılıkta yapılan bir takım yanlışlıkları sürekli olarak ben sizlere dile getiriyorum. Çünkü benim hiç kimseyle bir alıp vereceğim yok. Hiç kimseye bir eyvallahım, borcum yok. Dolayısıyla özellikle uçuş güvenliğini tehdit eden bir takım olaylarda ben sizleri sürekli olarak bilgilendirmek istiyorum. Aslında bu bilgilendirme biraz da otoriteye bir anlamda bilgi vermek, otoriteye bir anlamda ya burada böyle işler yapılıyor, siz buna nasıl müsaade ediyorsunuz anlamında da bir takım uyarılarda bulunmak amacıyla yapılıyor. Çünkü Türkiye'de aslında özellikle de genel havacılık son derece gelişmemiş durumda. Bundan 3 yıl önce hayatının baharında bir hayata gözlerini yuman sevgili ruhu şad olsun Ataberk Gökmen'in babasıyla bir röportaj yapmıştım. Uzun bir video ama burada yapılanların uçuş eğitimi adı altında, kisvesi altında yapılan olmayacak şeylerin, işte uçaklara benzin koyma, araba benzini koymaktan tutun da olmayacak meydanlardan operasyon yapma türünden bir takım aksaklıkları dile getirmiştim. İsterseniz o videoyu burada izleyebilirsiniz. Şimdi havacılıkta Ümit Erdim diye bir zatı muhterem var. Kendisini tanımam, kendisini hayatında görmüş değilim. Ünlü bir oyuncuymuş. O yaptığı oyunları da veya işte ne bileyim dizileri de bir diziyle ünlü olmuş yanılmıyorsam. Kendisini de tanımam. Kendisiyle de bir alıp veremediğim yok. Ancak kendisinin yapmış olduğu bir takım havacılıkla ilgili videolara karşı getirmiş olduğum bir takım eleştiriler var. Bunların başında kendisinin ilk olarak soloya kaldığı, yalnız uçuşa kaldığı bir video var. Bu videoyu eğer ilgili bölümünü bulursam bu kendi videoma da koyacağım ve bunun sonucunda kendisine getirdiğim eleştirileri ve aynı zamanda eğitimi aldığı okula getirdiğim eleştiriyi de anlatacağım sizlere. Kendisi bu videoyu yaptığı zaman ilk yalnız uçuşuna kalıyor. Öğretmen sağ koltuktan çıkıyor ve arkasından da motor çalışır vaziyette, Uçağın önünden dolaşıp kendisinin defterini, uçuş defterini imzalıyor ve ondan sonra hadi bakalım saldım çayıra şeklinde yalnız uçuşuna çıkmasını sağlıyor. Buradaki güvenlik açısından, uçuş güvenliği açısından en büyük şey, siz bunu yaptığınız zaman, yılların uçuş öğretmeniyim ben, yüzlerce insana pilot lisansı kazandırdım, binlerce saat eğitim uçuşum var. Burada hiçbir zaman motor çalışır vaziyette ben uçağı terk etmedim. Uçağın motorunu durdurdum ve arkasından da gerekli imzaları attıktan sonra öğrencimi yolladım yalnız uçuşuna. Geçtiğimiz günlerde de bir video yayınlandı. Bu video YouTube'a düşer düşmez insanlar bana Instagram üzerinden mesaj yolladılar, e-mail attılar. Abi bu videoya bir bakar mısın? Gerçekten akıllara ziyan bir video diye yollandı bunlar bana. Şimdi Ataberk'i kaybettiğimiz uçuş okulu olmayan aslında bir işletme, sadece ve sadece işte ne bileyim turistik amaçla yapılan uçuşlar ve genel havacılık anlamında yapılan uçuşlar olması gerekirken yine bir YouTube fenomenleriyle beraber uçakla motoru yarıştırma, işte ondan sonra uçakla dalış yapma, otellerin üzerine dalma türünden bir takım videolar yapmışlar ve sonunda da bu güvensiz bir şekilde yapılan uçuşlar ne yazık ki hem Ataberk'in hem de aynı zamanda bu uçuşları yapan pilot Levent Bey'in de hayatına mal oldu. İşte bu videoda, şu an yaptığım videoda buradaki benzerlikleri size gösterip ondan sonra yapılan buradaki hataları da size gösterip arkasından bu insanlarla uçmanın ne kadar tehlikeli olduğunu ve belki de ileride bir ölümcül kazaya yol açabileceğini sizlere anlatmak amacıyla. Dediğim gibi benim kişilerle herhangi bir sorunum yok ama havacılık işin içine girdiği zaman havacılığın o kanla yazılmış denilen kuralları bir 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 çiğnendiği zaman karşılarında mutlaka beni bulacaklardır. Ne kadar ünlü olurlarsa olsun önemli değil. Ne kadar bağlantıları olurlarsa olsun hiç önemli değil. Bu videoda şimdi kesit kesit o İstanbul üzerindeki uçuşun anatomisini yapacağız, inceleyeceğiz sizlerle. İlk olarak işte bir tanışma muhabbeti var. İsmail abi denilen bir kişiyle uçuyorlar.
İsmail abimin yanındayız.
Evet.
Abi nasılsın?
Çok iyiyim abi.
Ben de çok iyiyim. Sayende çok iyiyim şu an.
<laughs> Abi uçuyoruz.
Teşekkür ederiz öncelikle.
Bu kişinin lisansı nedir? Böyle bir uçuşu yapabilmesi için aslında ticari pilot lisansına sahip olması gerekiyor. Çünkü bunun karşılığında bir para alıyor. Ticari pilot lisansı var mıdır yok mudur? Artık onun araştırmasını Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne bırakıyorum. Çünkü böyle bir uçuşu sadece PPL ile yapmanız mümkün değil, arkadaşınızla uçmuyorsanız. Ama burada videoda defalarca defa anlatılıyor. Biz bu uçuştan en azından 50 tane yaptık deniyor. Turistleri bile uçurduk deniyor. Dolayısıyla ticari bir işletme olarak bu kişinin hem pilot lisansının hem de bu işi yapan işletmenin bir lisansı olup olmadığını da sorgulamak lazım burada. Bu konuda da Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne görev düşüyor. Şimdi videonun 3 dakika 40. saniyesinde İsmail abi denilen pilot kişi kapılardan zaten hava geliyor, contaları eskimiş diyor uçak için.
Biraz kapılardan da hava geliyor. Biraz Contalar gitmiş.
Şimdi 1970'lerde yapılan Cessna 172 ile uçuyorlar. Güzel bir uçaktır. Bakılırsa hala vızır vızır bunlardan binlercesi, on binlercesi dünya etrafında uçuyor. Ama siz bir uçağın işte kapıların contası eskimiş diye bir videoda açıklarsanız bunun aynı zamanda bakımlarının yapılmadığı başka neleri var diye insanın içine şüphe düşmüyor değil. Biz işte diyor, biz bu arada bu uçakla 8-9 bin fite çıktık, dağa geçtik. Dağa geçerken bayağı üşüdük diyor. Şimdi aslında bu uçakların contaları çalıştığı takdirde kapıdaki, evet soğuk olur içi ama bunlarda aynı zamanda egzostan gelen bir ısıtma sistemi de vardır. Bunu da açtığınızda nispeten o soğukluğu kırarsınız. 8-9 derecede dağa geçtiğiniz zaman artık ne kadar soğuyor, o da çok fazla soğumaması lazım. Normal adiabatik lapse rate 2 derecedir. 9000 fite çıktığınız zaman yer yüzeyinden yaklaşık 18 derece kadar 3 aşağı 5 yukarı daha soğuk bir havayla uçarsınız. Siz bunu ne bileyim 30 derecede yapıyorsanız 12 derecede tabii ki üşüyeceksiniz ama siz bu uçağın heat'ini açtığınız zaman hiçbir sorun olmaz. Burada İsmail Bey 3 dakika 58. saniyesinde videonun diyor ki biz bu uçuşlardan yaklaşık 50 tane hatta daha bile fazla yaptık diyor.
Biz bayağı bir belki 50 uçuş yaptık burada.
Ve İstanbul Atatürk Havalimanı'nın şu an tek kalan 05 pistinden kalkışını yapıyor. Kalkıştan önce hava trafikle konuşurken efendim işte 1, 2, 3. köprüler üzerinden uçacağız ve 1000 fit ve üzerinde uçacağız diye bildirimde bulunuyor hava trafik kontrolörüne. Şimdi burada aslında hava trafiğe de bir şey düşüyor. Çünkü bu uçağın hem ADS-B'den hem de radardan iz düşümünü görmek mümkün. Uçuş verilerini görmek mümkün ve bunun sayesinde de bu uçağın neler yaptığını sizin görmeniz mümkün. Orada bir takibe gidiyorlar mı gitmiyorlar mı bilmiyorum ama hava trafiğinde burada bir uyarıda bulunması lazım. Efendim siz 1000 fit ve üzeri demiştiniz. Siz çok alçaldınız, bir uyarı şeklinde bir uyarı getirmesi lazım. Ama bu kişinin Twitter geçmişini araştırdım. İsmini yazdığı zaman çıkıyor. Bir takım bayağı güzel bağlantıları olduğu için de belki de bu kişiye dokunamıyorlar. Maalesef sivil havacılığımızda da böyle bir sıkıntı söz konusu. Ahbap çavuş ilişkilerinin Ataberk kazasında ne kadar büyük rol oynadığını, o işletmeye nasıl ruhsat verildiğini, ruhsat verildikten sonra öylesine bir ceza nasıl kesildiğini ve arkasından da hala bu işletmenin ne kadar kötü bir şekilde işletmeye devam ettiğini, uçuşlara devam ettiğini o size sözünü ettiğim videoda anlatmıştım. Gidin izleyin, ibreti alem olacak bir video. Ama bu olayda da aradan 5 yıl geçmiş olmasına rağmen, neredeyse 6 yıl geçmiş olmasına rağmen hala böyle işletmelere izin verilmesi gerçekten şaşılacak bir olay. O kazada da olduğu gibi, çünkü Ataberk'in aslında aramızdan ayrılmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi uçak hemen kalkıştan sonra emniyet kemerinin bağlı olmaması nedeniyle Ataberk'in hayatının aldığı yaralar sonucunda uzun bir süre Hayatta kalamamasından söz etmiştik. İşte aynı şekilde burada da emniyet kemeriyle uçulmuyor. Sadece lap beltlerinden sadece şuranıza uçaklardaki gibi bağlanan emniyet kemerini bağlamışlar belki de, ama asıl bağlamaları gereken omuzdan gelen emniyet kemerinin bu bağlı olmadığını bu videoda değişik defalarda görüyoruz. Bu uçaklarda o türden 172N modellerinde kemerler vardır. Takılması gereklidir. Takılması uçuş emniyeti açısından gerek. Hatta bunu isterseniz videonun 5. dakikaları gibi görebilirsiniz. Bu tür uçuşları ben Amerika'da çok yaptım. Öğrenciyken çok yaptım. Öğretmenlerim sayesinde Washington DC'de o zaman eğitim alırken orada işte 11 Eylül öncesinden bahsediyorum. DC'ye kadar gidip oradaki meydana inip Beyaz Saray'ın yakınlarından hemen geri dönüp touch and go yaptığımız meydanlar vardı. Seattle'da uzun yıllar ben Seattle üzerinde bir sürü scenic uçuşlar yaptım. Burada bu videoda görmüş olduğunuz hiçbir şey yapılmadı. 6 dakika 2 saniye, buraya notlarını da aldım. Siz gider bakarsınız da bu videoya. Aynı zamanda bu videonun bir takım görsellerini de kendi videoma da koyacağım. İsmail Bey, görüş çok düşük, bulutların içinde uçacağız anlaşıldı türünden bir tabirde bulunuyor.
Görüş çok şey. Bulutların içinde uçuyoruz. Anlaşıldı.
Şimdi siz böyle bir uçuş yapıyorsanız görerek şartlarda kalmanız lazım. Bulutlardan uzaklığınızı ona göre ayarlamanız lazım. Bu kural da tamamıyla hiçe sayılmış durumda. 6 dakika 20. saniyede İsmail Bey tamamıyla ne bileyim ben böyle havacılıkla alakası olmayan bir şekilde gemilerin arasına dalalım mı diyor. Ve burada videoda da görüyorsunuz gemilere son derece yakın bir şekilde ve bayağı alçak irtifadan geçiliyor.
Dalalım mı?
Şimdi bu uçuşu yaparken belli bir irtifada kalmanız lazım. İsmail Bey de aslında bunun bilincinde galiba ki sadece 1000 fitte istiyor uçuşun yüksekliğini görerek şartlarda. Hem görerek şartlarda uçmayacağını kendisi de beyan ediyor. Hem de aynı zamanda 1000 fit ve üzerinde değil, neredeyse 50 fitten 100 fit gibi yüksekliklerden gemilerin neredeyse baca seviyelerinde uçacak şekilde ve onların arasında da dönüş yaparak uçuş yapıyor. Bunu 6. dakika 40. saniyesinde görebilirsiniz videonun mesela. Hatta burada espri yapıyor Ümit Erdim de <laughs> 7. dakika 12. saniyesinde not almışım. Abi dikkat et, gemilerden taş maş atarlar. Hani bizim gemiden atmazlar ama belki yabancı gemiden atarlar diye de espri yapıyor. Kendisi de madem pilot, bunun da yasal ve güvenli olmadığını bilmek zorunda. Hani olayın yasal boyutunda geçtim. Aynı zamanda güvenli de değil. Orada bir motor arızası yaşadığınız zaman o zaman balıklara yem oluyorsunuz demektir. Bu kadar basit yani. Sonra 7. dakika 22. saniyesi geliyor videonun. Burada biraz yükselelim derken bir anda İsmail Bey uçağın burnunu aşağıya horlur diye veriyor ve bir dalışa geçiyor.
O kadar dar bir mesafede yükseklik olarak çok alçak bir irtifadan tekrardan dalışa geçiyor. Burada işte zero G mi yedik, kaç G yedik, negatif mi oldu filan türünden esprili bir şekilde olaya yaklaşılıyor. Bu da hem uçuş güvenliği hem de yasalar açısından son derece zararlı bir olay. Sonra işte yüksek gerilim hatlarının muhabbeti dönüyor 10 dakika 40. saniyesinde videonun.
Şurada bir tel var. Şu tele takılmazsak sorun yok. Tamam. Tel nerede ben görmüyorum. Demek ki takılmayacağız abi. Ha, abi. Boğazı geçen bir tel. Evet, bak şurada direği görünüyor. Ha, hava biraz bulanık oldu. Ha, okey.
Bu yüksek gerilim hatları Türkiye'de Boğaz üzerinden iki tane var ve bunlar gerçekten de son derece büyük miktarda elektrik yükü taşıyorlar. Şimdi onların hepsini geçtim. Hani bunlar diyelim ki çarptılar. Çarptıktan sonra olacakları düşünebiliyor musunuz? Yani hadi bu videodaki 3 kişinin de hayatı önemli değil. Peki Türkiye ekonomisine ne tür bir zarar vereceksiniz? Ki bu uçağı yapan insan da Sanayici İş Adamları Derneği filan üyesi bir adam. Yani öyle gözüküyor. Böyle bir şeyi nasıl düşünemez? Ben ona hayret ediyorum. Ki bir pilot olarak, PPL sahibi bir pilot bile olsa son derece sorumsuzca bir davranış. İşte buradan 400 fitten geçiyor, biz onun üzerinden geçeriz. Hatta altından da geçelim mi falan türünden de bir muhabbet dönüyor. Videonun 11. dakika 35. saniyesinde tekrardan bir dalış var. 11. dakika 58 saniyesinde alçak irtifada bu sefer keskin dönüşler yapıyor İsmail Bey. Hatta bir dönüş yapacaklar. İşte Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçtikten sonra bir dönüş yapacaklar. Bir U dönüşü yapacaklar. İsmail Bey hadi keskin dönüş yapalım mı diyor. Keskin dönüş nedir? 45 derece açıyla yapılan bir dönüştür. Eğitimlerde biz her zaman kullanırız. Özellikle de dümen ve kontrol koordinasyonu için güzel bir manevradır. Ama bunu da en azından yerden 1500 fit yükseklikte yaparız ki bir sorun olduğu zaman uçağa koyabileceğimiz bir yer olsun, bir arazi, boş araziye indirelim diye. Sen hem bunu su üzerinde yapıyorsun hem de çok alçak bir irtifada yapıyorsun. Bu da hem uçuş güvenliğini hem de kuralları çiğneyen bir hareket. Hatta artık Ümit Erdim belki de rahatsız olmaya başlıyor. İsmail Bey hadi keskin dönüş yapalım dediği zaman ya keskin dönüş değil de normal bir dönüşle yapsak filan olmuyor mu diyor.
Ne yapalım, keskin dönüşle bir geri dönelim mi? Normal bir dönüşle dönelim abi.
Neyse bunlar U dönüşünü tamamlıyorlar. U dönüşünü tamamladıktan sonra Yavuz Sultan Selim Köprüsü üzerinden bir kez daha geçip bu sefer İsmail Bey Sarıyer'e gidelim mi diyor. Hani Ümit Erdim de çay içmeye mi, çay mı içelim, ne yapalım filan derken Sarıyer sahilinin kenarından bayağı yine bir alçak irtifada bayağı hızlı bir şekilde geçiyorlar. Dediğim gibi burada bir motor arızası durumunda Allah korusun yani işte kendi canınızı hiçe sayıyorsunuz. Arkadaki kameraman arkadaşın canı yok mu? O arkadaşın da canı tehlikeye giriyor. Belki de motor arızası olduğu zaman uçağı kurtaramayacaksınız. Başka bir türden arıza olacak. Onu kurtaramayacaksınız. Belki de yerdeki insanlara bir zararınız dokunacak. Bunun bilinçsizliğiyle Yine yukarı kalkışlar, aşağı inişler devam ediyor. Bir de bakın burası çok kötü. Buradan tam olarak kastettiği nedir bilinmez ama 14. dakika 35. saniyesinde İsmail Bey, istersen uçağı bir yıkayalım denizde, ne dersin diyor.
İstersen bir uçağı yıkayalım denizde.
Şimdi size böyle yaklaşan bir insanla siz uçmazsınız. Bir dakika kardeşim filan dersiniz. Hatta ve hatta ben orada bir pilot olsam, böyle bir uçuşa gitsem, adamın böyle bir hareketini görsem, kardeşim bir dakika kumandalar bende, İstanbul Atatürk Havalimanı'na geri dönüyorum. Bu uçuş burada sonlanmıştır diyebilecek kapasiteye sahip olmam lazım ki Ümit Erdim de kendisi de bir pilot, bunu yapabilir. Ama işte tabii uçağın sahibinin bir takım forsları var. Belki de ondan çekindi. Belki de bunun farkında değil. O da olabilir. Yani kendisinin solo uçuşunda gördüğüm yetiştiriliş tarzı ve hocalarının yalnıza bırakırkenki tarzı gerçekten havacılıkla bağdaşmayan bir tarz ve dolayısıyla da belki de o kültürle yetişmedi kendisi, bilemem. Ama kendisine eleştiri getirdiğim zaman da işte bana zamanında işte sen yaşlı kurtsun, en iyi uçağı sen uçtun, bir tek sen biliyorsun türünden de saçma sapan yorumlarda bulunmuştu. Yine keskin bir dönüş manevrası yapıyorlar. Sarıyer sahilinin dakikası ve saniyesi 16. dakika 26. saniye. Tekrar deniz üzeri dalış yapıyorlar. Bir yerde kontrol kumandayı Ümit Erdim ele geçiriyor değil, kendisi İsmail Bey veriyor. Arkasından uçağı hızlı bir şekilde kullanmaya başlıyor Ümit Erdim. Belki de hakikaten bunun bir an önce bitmesini ve havaalanına geri dönmek istediği için gazı köklüyor. Bu sefer uçağın sahibi olan İsmail Bey diyor ki <laughs> ne yapıyorsun kardeşim, niye köklüyorsun? Yani işte çok yakıyor bu sefer filan falan diyor. Ve onun sonunda İstanbul turu yaptıktan sonra geliyorlar Atatürk Havalimanı'nın 05 pistine iniyorlar. Taksi sırasında, bu da 24. dakika 35. saniye not almışım. Ümit Erdim kameraya dönüyor ve diyor ki arkadaşlar diyor, bakın diyor, havacılık kuralları vardır, kesin kanunları vardır, kati kuralları vardır ve işte o kurallar çok önemlidir vesaire vesaire türünden havacılıkla ilgili güzel sayılabilecek bir konuşma yapıyor ve burada da havacılık kurallarından bahsediyor.
Gerçekten bir kurallar bütünü. Yoruma çok kapalı bir şey.
Burada bahsettiği havacılık kurallarının sayısını unuttum. Kaç tane havacılık kuralı burada bu videoda çiğnenmiş durumda. Şimdi asıl can alıcı noktaya geleceğim. Burası çok çok önemli. Oturup defalarca izlemeniz lazım. Şimdi İsmail Bey videonun bir bölümünde kendisinin sivil havacılık tarafından denetlendiğini de anlatıyor. Sivil havacılık denetlemelerindeki olayları anlatırken de o kadar ilginç bir şey söylüyor ki bakın burayı tekrar tekrar izleyin. 12. dakika 48. saniye videonun. Bakanlık denetlemeleri yaparken, burada Ulaştırma Bakanlığı dolayısıyla ona bağlı olan Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden bahsediyor. 50 fitlere indiğimizde oluyor diyor. Bakın bakanlık denetlemesi diyor.
Bazen bu bakanlık denetlemesini yaparken böyle 50 fitlere kadar indiğimiz oluyordu.
Bu işletmeyi denetleyecek olan kişiler mutlaka ve mutlaka bir pilotluk geçmişi olması gereken insanlar. Kontrol pilotları belki de. 50 fitlere indiğimiz oluyor diyor. Bu öyle hazin bir olay ki aynı şekilde beni Ataberk olayına götürdü. Orada da Side Sportif denilen havacılık şirketini denetleyen bakanlık bunlara kardeşim ufak bir tek fek bir şeyler var, para cezası ile geçiştiririz dediği için bugün Ataberk aramızda değil. 17 yaşında gencecik, hayatının baharında ve ümitlerle bakan bir çocuğun canını alan bir işletmeye böyle yaklaşırsanız, biz bu zamana kadar 50 tane uçuş yaptık diyen böylesine saçma sapan ve ben videonun altına da yorum yazdım zaten. Bunlara havacılık krosu diyorum çünkü yaptıkları hareketler tamamıyla kroca hareketler. Böyle havacılık krosu şirketlere siz hala denetime gidiyorsunuz ve bunlara nasıl izin veriyorsunuz? Ben hayretler içerisindeyim. Ülkede havacılık gelişti diyoruz ya, affedersiniz ama bir b*** olduğu yok. Neden diyecek olursanız 5 yıl önce elimizde böyle bir kaza, gencecik bir insanın ve bir pilotun hayatını kaybetmesine yol açan bu kadar ihmalkarlık varken siz hala bu tür işletmelere izin veriyorsunuz. Bir takım siyasal ilişkiler, bir takım başka türlü ilişkiler sayesinde bu adamlar hala insanların canını hiçe sayan bir şekilde uçak uçuruyorlar bu ülkede. Sizin göreviniz bunları denetlemek ve bunlara izin vermek değil. Sizin göreviniz bu tür olayların yaşanmasını engellemek. Bugün trafik polisi bile siz arabayla emniyet kemersiz yakalandığınız zaman size güzel bir ceza yazıyor. Bu cezayı birkaç defa yaptığınızda ehliyetinizi elinden alıyor. Siz Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden gelen bir denetçi olarak 50 fite indiğinde bakın kendisi itiraf ediyor. Bu adamı hala İstanbul üzerinde uçurtuyorsunuz. Hem yerdeki insanların hem de o uçakta uçacak olan insanların canının hiçe sayarak hem de aynı zamanda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından konulmuş kuralların çiğnenmesine şahit olarak bu tür işletmelere hala ruhsat veriyorsunuz. İşte Türk havacılığının geldiği olay budur. Havacılıkta böyle kovboyvari, Amerika'daki tabiriyle kovboyvari uçuşlara müsaade edilmemesi lazımdır. Bunların yapılmaması lazımdır. Her şeyi bıraktım. Uçuş emniyeti açısından bunlara bir dur demek lazımdır. Gerçekten de bir pilot olarak ve her şeyden önemlisi havacı olarak, kalbini havacılığa vermiş bir insan olarak ve ne yazık ki daha sonradan babasını tanıdığım için Ataberk'i daha önceden tanıyamadım ama böyle pırıl pırıl insanlara uçuş vaat ederek, havacılığın güzel tarafları bunlardır diyerek emniyetsiz uçuşları göstererek havacı da olunmaz, pilot da olunmaz. Bu tür videolar Allah'tan yapmışlar. Türkiye'de bu tür buna benzer olayları yapan başka insanlar da eminim vardır. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün artık gerçek yaratılış amacını, kuruluş amacını göz önünde burulup bu tür insanlara, bu tür işletmelere izin vermemesi gerekmektedir.
Ben kimsenin lisansı elinden alınsın istemem ama bu tür işletmelerinde olmaması lazım. Çünkü daha birçok Ataberkler aramızdan ayrılabilir. Umarım bu videoyu gerçekten iyi anlamda alırsınız ve gerekli işlemleri de yaparsınız. Bambaşka Kaptan Baha videolarında doğruların, eğrilerin, yanlışlıkların anlatıldığı videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.